Arkadaşlar herkese merhabalar. İyi akşamlar öncelikle. Insiders Siber Güvenlik firmasından Ferhat ben. Ee, videomuzun bugünkü konusu e, Insiders üzerinde, Insiders e, dahilinde, Insiders hizmetleri içerisinde verilen eğitim müfredatları nasıl olacak ve bu iddialı e, olduğumuz siber güvenlik eğitim süreci nasıl oluyor? Biraz bunlardan bahsedeceğim. E, şu şekilde aslında Insiders e, hemen hemen üçüncü yılına, e, hizmet sektöründe üçüncü yılına girmiş bulunmakta. Insiders bir sızma e, testi şirketi vesaire değildir arkadaşlar. Siber güvenlik danı, yani en azından kurumlara verdiğimiz hizmet bu değildir. Insiders kendi bütününde e, hemen hemen tanımı şudur. Insiders siber güvenlik danışmanlığı ve siber güvenlik eğitim e, kurumudur arkadaşlar. Dolayısıyla e, biz siber güvenlik üzerine eğitimler veriyoruz. Doğru. Bunu iki ana dalda yapıyoruz. Bunlardan birincisi siber güvenlik danışmanlığı. Yani teknik eğitime geçmediğimiz, ağırlıklı olarak teknik eğitim görmediğiniz alan. Ve bu alanda genelde bir saat veyahut iki saat olarak e, derslerimizi aktif olarak, online olarak sürdürüyoruz. Siber güvenlikte yol haritası olur. Aklınıza takılan herhangi bir şey olur. Bir mantık durumunda devreye girip sizinle beraber e, bilmediğimiz bir konuyu araştırıp bildiğimiz ve üzerinden tecrübe ile sabit bir şekilde geçtiğimiz bir konu ise e, sizlere konu dahilinde, tecrübemiz dahilinde aktarmalar yapıyoruz. E, benim yaşım zaten yirmi e, ve yaklaşık yedi yıldır falan, on üç yaşından beri bu sektördeyim. Kendim, yani sektördeyim demeyeyim de on üç yaşından beri kendimi geliştiriyorum bu konularda. Ve e, ana dalım zaten web pen testing, yani web pen test, web sızma testleri üzerine, web zafiyetleri e, üzerine kendimi geliştiriyorum ve buradan e, aslında teknik dersler veriyorum. E, Insiders içerisinde çeşitli öğretmenlerimiz, evet doğru, var. E, burada bir e, yönetici benim ve bir yönetici kuzenim olarak görev, görev yapıyoruz ve diğer e, eğitmen Umut Sevinç, e, kendisi de uygulama konularında ve Kali Linux konusunda eğitimler veriyor aktif olarak. E, şu an aktif olarak SuperProf üzerinden e, danışmanlık eğitimi veriyoruz. Doğru. Lakin bir de e, bizim kişisel verdiğimiz dersler var. O kendi kişisel verdiği dersleri özel olarak yapıyor. Ben özel olarak yapıyorum. Ben bugün size farklı bir bilgilendirme yapacağım. Şudur, ben e, yaklaşık üç dört e, videodur teknik video, e, teknik açıdan e, bir eğitim içeriği paylaşmıyorum. Bunun nedeni yeni yeni müfredatlar eklememiz ve bu yeni yeni müfredatlar içerisinde e, yeni gelişmeler olduğu için size bir aylık, iki aylık raporlar sunmak yerine uzun vadeli tek ve kısa raporlar sunmak istiyorum. Dolayısıyla yeni başlamış olduğumuz projeyi size, projeyi yani kendi adıma Insider Siber Güvenlik firmasına Ferhat Çam Junior Cyber Security Researcher olarak e, görev yapmış olduğum nickname'in içerisinde ve altında e, bu sablarında yapmış olduğum hizmeti aslında size anlatmak istiyorum. Bunlardan birincisi arkadaşlar, e, önümüzdeki üç ay bizden, benden en azından Insider Siber Güvenlik firmasında ücretli eğitimler bölümünden eğitim satın alabilirsiniz. Bu bir. İkincisi, oradaki eğitimlerin hepsi şu anda geçerli ve aktif olarak devam ediyor. E, süreleri de hemen hemen bir buçuk iki ay olarak devam ediyor. Bu bir. İkincisi, Superprof üzerinden alacağınız herhangi bir eğitime de tabii ki de belirli bir süre dahilinde ve belirli bir e, gelişim şablonu içerisinde veya anlık da olsa, sadece bir saatlik de olsa fark etmez, hizmet veriyorum. Bu da ikinci duyuru olsun. Şimdi üçüncü asıl duyuruya geçeceğiz, geçeceğiz arkadaşlar. w w w nokta insiders nokta com yazıp gittiğiniz web sunucusunda bulunan ücretsiz ve ücretli eğitimler bölümünde ücretli eğitimler sekmesine giriş yaptığınızda yedi bin T L tutarında bulunan bir eğitim paketi mevcut. Bu eğitim paketi arkadaşlar bizim, benim daha doğrusu ortaya koymuş olduğum online bir paket ve bu online paket önümüzdeki bir buçuk iki ay daha geçerli. Yani satın alma işleminden sonra bu önümüzdeki bir buçuk iki ayda bu yedi bin T L'lik paket üzerinden çalışma yapabiliriz. Bu arada bu tamamen bir reklam videosu. Bilginiz olsun. Eğer sıkılırsanız direkt kapatıp ee, dağılabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben bugün reklam yapmak için buradayım. Şimdi o yedi bin T L'lik paketi satın aldığınızda eğitime gidebiliyoruz. Evet doğru. Birebir olarak ve online olarak bunu yapıyoruz. Lakin iki iki buçuk aylık süreç sonrasında, yani ben kendi adıma söyleyeyim. E, bu online paketi, yedi bin T L'lik online paketi ben çekeceğim arkadaşlar. Ve burada sadece bir paket satış, satışı yapacağız. Bu paket yine yedi bin T L tutarında hemen hemen ve ee, tamamen offline olacak. Ve bu offline olan paket aynı zamanda içerisinde online bir danışmanlık metodu da barındıracak. Yani şu şekilde çalışacak. Offline bir paketimiz olacak. Bu offline paket sizi siber güvenlikte temelden alacak ve ileri seviyeye kadar kesinlikle taşıyacak. Ve e, diğer offline'lardan farkımız ne olacak? Şu olacak. İstediğiniz zaman WhatsApp numarası üzerinden bize ulaşıp soru sorabileceksiniz. İstediğiniz konu ve istediğiniz takıldığınız herhangi bir e, dalda. Ve paket satın aldığınızda ayda üç kere online görüşme şansınız oluyor. E, bu bu arada kesinlikle üç işte e, mesela bir konuyu öğrenemedin dördüncü hakkın yok diye bir şey değil. Belki yeteri kadar e, yeteri işte yeterince ihtiyaç duyulduğunu görürsek dörde beşe de o birebir dersi çıkartırız. Yani bizim farkımız şu: eğitimi satın aldın, bir buçuk iki ay sonra görüşürüz demiyoruz. Eğitimi satın alıyorsunuz, sonrasında yine sizi başlangıçtan sona taşıyacak şekilde sizinle beraber yükselişe geçiyoruz. Aşağıdan yukarıya, yani diğer eğitimler gibi yukarıdan aşağıya bir segment yok. Ee, sizi aşağıdan Bulunmuş olduğunuz mevcut paternden tutuyoruz, yukarı kadar taşıyoruz. En yukarıda bırakıp sizi farklı projelere dahil edip farklı eğitim e, danışanlara geçiyoruz ve bu şekilde çalışıyoruz. E, onun için şu an kayıt yapmak isterseniz ücretli eğitimler kısmından gidip siber güvenlik e, dalı taga e, içerisinde en son paketi satın almak için bizlere e, ulaşabilirsiniz. Yani farkımız bu oluyor. E, çok fazla CompTIA Security olsun, C C N A veya e, farklı Cisco uluslararası global Cisco sertifikalar olsun aldırdığımız danışanlarımız evet oldu. Ve bunlar belirli şirketlerde belirli yerlere geldiler. Lakin aldıramadıklarımız da çok fazla oldu. Bunun nedeni de kişilerin eğitimi yarıda bırakması veya vermiş olduğumuz ödevleri e, düzgün bir şekilde, uygulamalı bir şekilde yapmamaları. Yani hata mutlaka bizden de kaynaklı olacaktır. Mutlaka biz de bir yerlerde hata yapıyoruzdur insanoğlu olduğumuz için. Lakin sizin e, yani yüzde yetmişlik kısım sizde. Ben yüzde otuzluk teknik ve teori kısmı anlattıktan sonra, bakın çok açık konuşayım. Anlattıktan sonra genel olarak ben aldığım paraya bakarım arkadaşlar. Size vereceğim eğitime zaten bakıyorum ama ben aldığım paraya bakarım. Siz eğitimi aldıktan sonra kendinizden sorumlusunuz. Ben size bir konuyu anlatmıyorsam o benim suçluluğum ve problemim, ama ben size bir konuyu anlatıyorsam ki hepsini anlatırız. Anlattıktan sonra onu uygulamamak o sizin sorumsuzluğunuz. Yani eğitimi satın aldım, hiçbir faydasını göremiyorum, bu senin sorunun. Eğitimi satın aldım, faydasını görüyorum ama Ferhat Hoca'nın anlatış tarzı hiç hoşuma gitmiyor, Umut Hoca daha iyi. Bu benim sorunum. <laughs> Yani herkesi tatmin edemeyiz tabii ki. Ama e, biz söylediğimiz, ben en azından söylediğimin, söylediğimin arkasındayım ve ortağım da aynı şekilde arkasında. Dolayısıyla eğitimlere e, çok önem veriyoruz. Çok çok önem veriyoruz. Yani her şey bizim için hem para kazanıyoruz hem de emeğimizi, ilgimizi veriyoruz ve her eğitimde aynı şeyleri anlatmamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla burada arkadaşlar e, kayıtların tekrar başladığını, e, farkımızın ne olduğunu ve neler yaptığımızdan ufacık bir bahsettim. Süreçten de biraz bahsettim. Kayıtlar için ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlarınız olsun.